Combo Espor YouTube kanalına FutON'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yine Real Suade'nin maceralarıyla karşınızdayız. Altan abi hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen hafta benim kadememe sen girmiştin.
Evet.
Bu hafta üçlü yapalım dedik.
Aynen.
Böyle bir program yapma niyetimiz de vardı. Ee, yavaş yavaş artık T O T'slar belli olmaya devam ediyor e, oyunda. E, oyun hakkında, Kem kadro hakkında son gelişmeleri biraz Altan abi senden alalım.
Evet, biraz bahsedeyim. Ee, siz de takip ediyorsunuz şeyleri. Hafta hafta e, sezon oyuncuları geliyor. İlk önce genel geldi. İçinde Türkiye Ligi'nden de oldu. Daha sonra Premier Lig'le başladı. E, Lig bir var. E, La Liga geldi. Bu gece de e,
Serie.
Serie A.
Serie A gelecek. İçinde bazı tartışılabilecek oyuncular var. Bazıları e, daha iyi olabilir. Daha bazıları çok abartılmış falan ama çok da iyi oyuncular geldi. Bunlardan bazılarını bitti, bütün kadroları göstereyim diye şey yapmadım bu hafta. Ee,
Bir de oyun şöyle bir iyilik yaptı abi sanki bu sene. E, La Liga mesela bir tane La Liga T O S neredeyse oyuna girdiğinizde elde edebiliyorsunuz gibi bir şey. Bir maç yapınca o hakkı veriyor gibi bir durum var. O da e, güzel oldu bu senenin etkinliklerinden.
hı hı. Burada bir tane kadrodan göstereyim. Daha şeyinde ne yaptığımızla ilgili. Fred vardı. T O T S olarak gelmişti. Garnacho vardı. Ee, Inaki Williams kartını çıkarttık. Ve
Bu güzelmiş.
Güzel.
e, Efe söylemiştik. E, Ferdinand'ı tamamladık.
Evet.
Ferdinand'ı yaptık. Biraz gecikmeli yaptık. Geçen hafta e, Emre ile olana yetiştiremedik. Burada e, Ferdi'nin olduğu kart var. Yani çok aşırı bir ilerleme olmadı.
Ferdi ile Fred'i kart çok güzel. Yani böyle Süper Lig'de bu seviyede kartların olması, ben oyunun bu sene Süper Lig oynamak isteyen, eskiden mesela çok koyamıyorduk Süper Lig'den oyuncu.
Evet.
Ama bu sene şimdi Fred ve Ferdi iki kart hani her kadroda olabilecek kartlardan bir tanesi.
Evet. Evet. Yani gelen oyunculara bakıyoruz. Burada kullandığımız bazı oyuncular var. Ee, iyi kartlar var. Bazıları şey, kadın kartlar da geldi. Mesela Schüller'in kartı.
Hmm.
doksan beşlik
doksan beş.
Hmm.
Santrafor. Bayağı iyi. Drogba var. Ee,
Drogba zaten ligin bütün oyuncularının şeyi oldu.
evet. Wat, Watkins'i geliştirdik.
Evet, <laughs> aynen. E-Spark'ta çok kullanılmıştı.
Kane var.
O Watkins bir tane daha artacak galiba değil mi abi? Gelişmesi tamamlandı mı? Böyle...
Yok, tamamlandı da şey olacak. E, içindeki istatistikler upgrade olacak. Genel rating artmayacak.
Hı.
Ha.
Genel rating arttı. İstersen ona da hafif bir bakalım sormuşken. Sonra da genel görevlere bakalım.
Gelişmelere.
Evet, gelişmelerden. Biz de artık oyunun şeylerini ilerlettik. Ee, <laughs> güzel oldu.
Watkins'in kartı böyle oluyor.
Ha, çok
Evet.
Yani doksan dört olacak, şekli T O T S kartı gibi olacak.
güzel oldu. Ne kalınca üç Rivals maçı yapman.
Evet. Ya da Champions.
Bir şey kal.
üç maç yap.
Bir şey kalmamış.
Evet evet.
Evet.
Öbürküleri bitirdik. Burada e, Nacho Fernandez'i yükseltiyoruz. doksan üç yapıyoruz.
Bu da iyi bir karta doğru gidiyor.
Real Madrid'de. Burada da Danilo Pereira'yı doksan üç yapıyoruz. Seçtiklerimiz bunlar. Yani T O T S kartı olarak e, La Liga'dan bir kart seçiyorduk. Biz e, Nacho Fernandez'i seçtik. En fazla seksen altı olabiliyordu. Bizimki de seksen altı idi zaten. yedi puan, yani yedi genel rating doksan üç yapıyor. Burada da Danilo Pereira seksen altı idi. doksan üçe çıkartıyoruz. Bu kartları yükseltiyoruz. Burada Oli Watkins'i doksan üçten doksan dört yapıyoruz. Gelişimler var. İsteyen yapabilir. Mesela e, hücum bu doksan beş olabiliyor. İsteyen yapabilir. Gerçekten değişik bir kart oluyor.
Evet.
Odegaard.
İyi bir kart oluyor. doksan altı pas, doksan altı dribbling.
Bu sene kart tasarımları gerçekten çok güzel oldu.
E, Ferdi olabiliyor. doksan bir. Bu da böyle bir kart oluyor.
Bu arada S L B oluyor bir de. S H B şu an. doksan bire yükselince
Evet.
Aa,
S ya da favori pozisyon tekrar ona dönüşüyor. Sen mi? O doksan bir şeyinde S L B gördüm. Yani pozisyon olarak da.
pozisyonu değişiyor o zaman.
Hı hı.
Evet. Şeyleri e, özellikle burada şampiyonlarda kartımız yok. Champions'tan belli seviyeye geçtiğimiz takdirde o kadar maç yapma zamanı dumanı dolamıyoruz. Yani bulamıyoruz, o kadar süreyi bulamıyoruz. E, sonuçta bir televizyona bağlı şeyimiz. E, işte bazen on galibiyet, yedi galibiyet bilmem neler oluyor. Rivals'ta yedi galibiyeti tamamlamaya çalışıyoruz haftalık olarak. Hem Champions puanı veriyor,
Evet.
Evet.
biliyorsun onları.
Bellingham'ın kartı ne kadar abi fiyatı şu an? doksan yedi.
Herhalde on milyon civarıdır. Tam olarak gerçekten bilmiyorum.
Şu an en yüksek rating doksan Mbappe, evet.
Mbappe. Hayır, Mbappe fiyat olarak. Hatta birisi şeyde görmüşler. Sosyal medyada e, Mbappe'si varmış, şeyden çıkartmış. Paketten çıkartmış. Parasız Mbappe ile oynuyormuş. Bir paket daha açmış. Paralı paket. Paralı Mbappe aynısı çıkmış. T O T S kartı. on beş milyonu satmış.
Şa- <laughs>
<laughs>
Oh.
Şansa bak.
Düşün yani. Bir tane Mbappe'si varken dedim kim bu acaba? Nereden geliyor?
<laughs>
Mbappe'nin kendisi olabilir.
Ya.
Evet. Belki de Electronic Arts şey için veriyordur. Ee, hani olur ya bazen böyle promosyon şeyler olur. Bazı YouTuber'lara falan bazı şeyleri
Evet.
Doğru, evet.
tanıtıyorlar. Ama bu oyunda çok ben az şey görüyorum. Hileyi önlemeye başladılar.
Evet.
Bir tek oyundan erken çıkma, oyunu bırakma şeyleri var online oynarken. Orada problemler oluyor.
Evet, ona bir çözüm getirmeleri lazım. Yani tam gidiyorsunuz, tam penaltı, onlara e, bir çözüm getirmeleri gerektiğini düşünüyorum ben de.
Evet. Şimdi Efe, görevlerde nereye geldik en başından? Bak buralardan beş, altıncı sayfayı bitirdik.
Bakalım Altan abi.
yedinci sayfaya geldik görevlerde. Bayağı ilerledik. Yani toplam puanımız otuz bir bin altı yüz.
Evet.
Zaten toplanabilecek puan da sekiz bin dört yüz de almamız lazım.
Bunu alırsın herhalde abi sen.
Evet.
Ya ben geçen hafta sana Carlos Alberto dedim. Ee, yalnız şöyle bir şey oldu. Carlos Alberto derken Ronaldo yoktu. Ronaldo geldi. Şimdi burada da son opsiyon. Bende de Cafu var, Ferdi var, James var.
Hmm.
seksen beş, yirmi tane seksen beş üstü veriyor. Bizim yapmaya çalıştığımız hedeflediklerimizden biri de Ronaldo. Yani fenomen Ronaldo'nun kartı şeyi.
Oo.
beşini tamamladık, başladık. Şimdi
Hmm.
Zor bir görev Altan abi, evet.
burada doksan iki, doksan birler falan var. Yani alacağım Carlos Alberto yerine burada paket tamamlamak için, yani görev tamamlamak
Hmm.
Ha.
için yirmiyi de seksen beş yirmiyi de seçmeyi alternatif olarak düşünüyorum.
Kaç tane doksan bir istiyor ya?
Mantıklı. Ama
Üf.
Çok fazla, evet.
inanılmaz çok çok zor bir görevmiş.
iki doksan iki, doksan birler, doksanlar.
Çok şey istiyor yani.
Geçen sene de böyle değil mi? Yapıyoruz. Başlayınca yapılıyor.
<laughs> Bir başlamak.
Evet. <laughs> Ya
Ferdinand da zordu. Kolay değil yani.
Evet, değil.
o, o da zor bir görevdi Altan abi.
Yaptık, evet. Biraz uzun sürdü.
Evet. Biraz.
Hedefimiz de bunu Haziran sonu diyelim.
Yani Altan kadroyu
Öyle.
Efe çok uzun olmaz değil mi Haziran sonu?
Öyle dedi.
Yani yaklaşık bir otuz beş kırk gün arası.
işte şampiyonun ort şampiyonun ortalarını.
Evet.
Erken bitirirsek şey
Ha.
Ya, ya Ronaldo'ya değer diyelim
yaparız Emre. Evet.
Ee, Altan abi bu kadar kadroyu geliştirirken de kulüp bütçesini koruyarak yapıyor.
Altan abi bir hafta.
Yani
Evet
Evet, evet.
tam aranan
evet. Hayır.
<laughs>
başkan.
Para harcasak daha erken yaparız. Parayı tutmamızın farklı nedenleri var.
Kulüp başkanlığı yani tam <laughs> ideal Türkiye'nin aradığı başkan.
Hayır, paraları tutmamızın farklı nedenleri var. İyi oyuncular var şeylerde. Takip ediyorsun, <laughs> ediyorsunuzdur. Bizi
Evet.
Evet.
izleyenler de takip ediyor. Mesela Kunde geldi. Fena değil. Çok görev istiyor. Ee, beni birazcık arada bırakan bazı şeyler oldu. Ee, Silas var mesela şeyde. Ee, onu göstereyim.
Sörloth iyi bir, evet.
Sörloth nasıl abi?
doksan iki Sörloth da kolay bir görev olduğunu biliyorum.
Ha, doksan iki, doksan, seksen dokuz Sörloth mu niye verdiler bir yerden? O öyle bir Sörloth var.
dört gol attı tabii e, Real Madrid'de.
Evet. Dovbyk var doksan bir. Sörloth var. O da bakalım. Evet, seksen üç ve seksen altı. Çok zor olmayan iki görev. Ama haftanın oyuncusu istiyor.
Niye böyle abi?
Kolay değil. Yani haftanın oyuncusu da istemesi.
Ha.
Yani bazen haftanın oyuncuları yirmi beş otuz bin lira düştü ama daha önce kırk kırk beş bine çıktığı zamanlar da oldu.
Ha. Bir de şeyden dolayı sanki şu an sona doğru biraz daha e, daha rahatlıyor. E, o da aynen.
Evet. O, o her, her sene olan bir şey ya. Her sene biraz daha paketler daha bonkör davranıyor.
Aynen. Daha rahatlıyor yani. Evet.
Evet. Her senenin sonunda bir şey yapıyorlar. Hediye veriyorlar.
Şeylerimiz var. Yükseltmeler var. Leverkusen yükseltmesi var. Atalanta koymamışlar yükseltmeye.
Ha.
<chuckles> Onları şampiyon olacağını tahmin etmediler herhalde.
Yalnız geçen mi?
Lokman verebilirler belki.
Aynen, Lokman verebilirler.
Evet. Ben gördüm onu galiba şeyde, Şerif'te, e, kupayla beraber.
Gelebilir. Ben geçen esprisine dedim. İki finalde kaybederse Alonso başarısızdır diye esprisine.
Evet.
<chuckles>
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
<laughs>
TOTS zanaat yükseltmesi. Bunu yüz elli defa yaptığınızda E, çeşitli şeyler alıyorsunuz. Ve on tane altın normal, bir tane de altın nadir e, alıyorsunuz. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. E, şöyle bakalım ne kazanıyoruz hemen hızlıca. Ben bu arada kırk altı tanesini yaptım. Az değil yani.
Hmm.
Kadro kurma olunca görevleri
Ya.
Abi seneye nasıl bir yenilik istiyorsun?
yapabiliyoruz.
Ya bu şimdi sen bence buna en hakim kişilerden bir tanesisin. Yani kadro kurma ve bu tarz görev anlamında. Bu seneye ya şunu yapmalılar veya bu özelliği buna çevirseler daha iyi olur diyeceğin şey ne?
Aslında birkaç şey olabilir. O soruya hazırlıklı değilim ama geçen sene hatırlıyorsunuz. Kimyaların uymaması, oturan oyuncular bilmem sıkıntıydı, onu hallettiler.
Ha, doğru.
Evet.
Evet.
Tak diye çözdüler. Bence oyunu çok güzelleştiren geliştirmeler koydular.
Evet.
Ee, ya burada sınırlı da olsa bu işte bazı oyuncuları alabilmelisin, satın alabilmelisin ya da başka bir şekilde. Yani kadro kurma görevlerinin hepsini yapmadan o oyuncuyu belli bir opsiyonla alabilmelisin. Yani ne diyeyim, kadro kurmada Ronaldo veriyor ya. Şimdi Ronaldo'nun karşılığı kulübünde, bak, bakın şimdi her mesela diyelim ki ben Ronaldo'yu çok seviyorum ama Ronaldinho'yu sevmiyorum.
Takas.
Şimdi Ronaldinho'yu kadro kurmada sadece doksan üç olarak algılıyor. Bir görev bile yap.
Evet.
Ama ben bunu yapmayı yirmi beş otuz tane şey yaptım.
Çö- <chuckles> Evet.
Bu Ronaldinho ile bir tane daha verip Ronaldo'yu alabilmeliyim.
Doğru. Ha. O
Yani
Anladım.
çabaya, o çabaya karşılık yani.
elimde hayır zaten baksana fiyatına.
Verilmiş.
Yani fiyat bir buçuk milyon.
Evet zaten.
Bu sadece bir doksan üçlük kart değil.
Ha, fiyata göre bir kadro çok daha güzel olabilir.
Evet. Yani bu fiyatı kadro mesela diyelim ki Ferdinand'la Ronaldinho'yu verdim. Ben onun karşılığında maddi tutar olarak fenomen Ronaldo'yu alıyorum.
Daha güzel olabilir.
Yani kadro kurma yirmi küsür taneye ya param olmayabilir ya bütçem olmayabilir. Ee, diyelim yani benim aklıma gelen şeylerden biri bu.
Bu çok mantıklı. Mesela şöyle Ronaldo on beş, on beşlik böyle kadroyla o değerde bir şey gerçekten çok keyifli olabilirmiş o.
Evet ya, o hani biraz daha normal transfer mantığına da şeye de yaklaştırıyor.
Çünkü haklı olabilir.
Bir de evet yaptıklarının değeri de var.
Ya bu ne biliyor? Buna benzer bir şey koydular. Şimdi göstereceğim. Şimdi bunun getirdiği bir şey var. Bir tane daha Ronaldinho çıkıyor. Bir buçuk milyon kadronda.
Evet. <chuckles>
E iki tane olunca insan ya bir yerde veriyor, hızlı satıyor, sinirleniyor falan. Ya arkadaş onu alıp bir yerde takas edebilmelisin. O değerde bir şeylerle.
Evet.
Doğru.
Yani beş altı tane görevden oyuncu al. Kubo'yu alırsın, bilmem neyi alırsın. Elindeki fazlalığı. Bak bu takas şeyi belki görmüşsünüzdür bunu. Daha önce konuşmuştuk. Hatırlıyorum. Ee, takasta şöyle bir şey var.
Elindeki bir oyuncuyu seksen dokuz şeyi verdiğin zaman elli bir tane oyuncu alıyorsun.
Ama ne olduğu belli değil.
Belli değil. Ama şeyi var.
Belli.
Diyor ki elli bir tanenin on dördü nadir, otuz yedi tanesi normal oyuncu
Normal.
Normal.
veriyor sana. Zaten kopya veriyorsun ya, kopya yani fazlalık. Burada değerlendirebilirsin.
Ha.
Ama ki ben diyorum ki şu görevi arkadaş, ben bu kadar çok vakit uğraşmak istemiyorum. Hemen bunu yapmak istiyorum. iki üç tane bunun değerine yakın oyuncudan vazgeçebiliyorsam, belki de vardır herkesin elinde değişik şeyler. Yani benim sevdiğim oyuncu var, sevmediğim oyuncu var. Yani onları veririm. Bunun yerine Ronaldo'yu alabilirim. Yani illaki yirmi yedi kadro görevi yapmaktansa.
Doğru.
Evet.
Katılıyorum. Çok do- çok doğru bir yönü.
Daha hızlı olur yani. Bir de kayıp olmaz. Yani hakkaniyetli bir şey olur. Benim o kadrom Ronaldinho da değerli. Bir buçuk milyon mesela.
Doğru.
Evet.
Bu arada Ronaldinho'yu da vermem.
O da değerli.
Ha yok.
<laughs> Yok, hayır.
Onu da söyleyeyim.
Örnek örnek
<laughs>
Bu arada geçen sene Altan abiyle konuşuyorduk.
olarak verdik onu.
Onu da bu sene yenilediler. Squad Battles'ların süresini daha makul yapabilirler diye.
Aa evet.
Onu bu sene de onu bu sene düzelttiler.
Yaptılar.
O da güzel mesela.
Squad Battles dostluk maçlarını çok azalttılar.
Ha, evet.
Hızlı, çok hızlı bitiyor.
Evet. Tık.
Ya evet hemen
Squad Battles'da altı dakikadan düşürdüler. Hız, şeyleri de hızlı.
Ya oraları hızlı yapmaları güzel oldu.
doğru.
Ee, Efe, şunu söyleyebilirim sana. Bak şu seçimler iyi. Güzel şeyler çıkıyor. Bunları tavsiye ediyorum bütün şeylere, e, kullanıcılara, takipçi arkadaşlara da. Buradan çeşitli şeylerle seksen dörtlük görev tamamlayabilirsiniz. Bir tane çok hızlı yapalım. Efe şeye açtıracağım.
seksen dört.
E, Emre'ye açtıracağım. Emre her hafta gelmiyor.
Bakalım Emre.
İkincisi e, biz ara sıra açıyoruz.
E- <laughs> Emre'nin uğruna bakalım.
Emre'nin bir de şansını deneyelim. Buradan sanırım dört oyuncu vermemiz lazım. O kadar seksen.
Hazır yeni kupa kazanmışken de.
Evet, evet Beşiktaş'ta.
<laughs>
Bu arada geçen hafta maçtaydım abi.
Maça, maça gittin galiba değil mi? Tebrik ederim.
Ee, geçen hafta Altan abi bana sordu. İki de ikisini de bilemedik. Ben derbide Galatasaray'ı daha şanslı görüyor dedim. Görüyorum dedim.
Kupada Trabzon mu?
Ee, kupada da Trabzonspor Abdullah Avcı bu maçlara iyi hazırlandı dedim. Ee, Abdullah Avcı iyi hazırlanamamış maça.
Olabiliyor zaman zaman.
Evet.
Hepimizin şeylerinde, tahminlerinde,
E, futbolun güzel tarafı da o aslında yani.
Evet.
evet hepimizin tahminlerinde zaman zaman şeyler olabiliyor. <clears throat> Evet Emre, buradan
Hadi bakalım.
Bakalım.
sana bırakıyoruz.
seksen beş artı.
Bastım. Hadi güzel bir şey gelsin.
Oo güzel.
Evet, doksan açtın. Daha
Hey.
Evet ya bence de.
ne açacaksın? Real Madrid kalecisini açtın.
<laughs> Evet. O da yakında herhalde Şampiyonlar Ligi'ni alacak zaten gibi.
Evet, evet. Evet.
İyi.
Real Madrid kalecisini açtı. E, bunu yani
İyi doksan iyi.
Bence de doksan güzel.
seksen beş elinizde fazla seksen dört varsa dokuz tane seksen dört, iki tane seksen üç ile
Ha, iyi.
Evet.
alabiliyorsunuz. Duble yükseltme biraz daha farklı. İki tane görev yapacaksınız. Bir seksen üç, bir seksen dört. Burada iki seksen beş istiyor. Burada seksen üç istiyor.
Ha, iyi.
Bunları da yapabilirsiniz.
Bu arada Foden'ı gördüm. seksen beş şu an. Herhalde seneye bir seksen sekizle falan başlar
Evet.
Evet muhtemelen.
oyuna.
Normal karta.
E, Foden yükselir. Foden çok yükselir.
Foden, Foden yükselir yani seksen sekiz civarı bir şeyle başlar.
Foden zaten Premier Lig'de sezon oyuncusu
O
Evet.
seçildi.
seçildi.
Evet.
Bence Şey olur.
Foden yanılmıyorsam beni düzeltin. Geçen sezon değil, önden önceki sezon veya üçüncü sezon önce e, en iyi genç oyuncu seçilmişti Premier Lig'de.
Evet, Premier Lig'de genç o hatta e, genç
Değil mi? En iyi genç oyuncu.
Evet.
oyuncu seçilmişti. Geldiğinden bu yana
Bu sene de herhalde Palmer olur o en iyi genç. En iyi çıkışı.
Ve evet, o olabilir.
sanki o, o oldu, o
Oldu mu?
Evet,
oldu.
Palmer mı aldı?
Evet.
Evet.
galiba oldu.
Teknik direktörü Guardiola aldı.
Normal. Burada da görevler var. Bu görevleri yaptığınız zaman paralı paket alıyorsunuz. Bu önemli.
Hı, evet, hani
Büyük karşılaşmalar perşembe günleri geliyor ve hepsi paralı veriyor. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum.
kaçırdığım için söylüyorum abi. Fenerbahçe Galatasaray'ı koydular mı?
E, hayır, koymadılar.
Aslında koymalar lazım. Yani bence o da buradan sesleniyoruz.
Evet.
Koymadılar diye hatırlıyorum.
<chuckles>
Ama artık eskisi kadar zor değil. Yani bazen şey oluyor. Mesela burada e, İspanya oyuncusu istiyor. La Liga oyuncusu, Serie A oyuncusu. E, geçen senelere kadar belli takımdan oyuncu istiyordu. Mesela diyelim ki Rennes Lille oynuyor. Bir Rennes bir Lille oyuncusu.
Hı.
Rennes oyuncuları tavan yapıyor.
Tavan yapıyordu.
Bu evet. Bir anda onların piyasasını arttırıyor.
O zaman bunun şeyine baktılar. Yani bunu ticarete dökenler var falan diye.
Doğru.
Oyuncular bunu biraz daha rahatlattılar bunu.
Hı.
Büyük karşılaşmalar.
Ha, bence ama böyle Türkiye'deki özellikle derbileri yani koymaları lazım.
Evet. Bu oyun dilinde Marquee Matchup diye geçiyor.
Bence de.
Hı.
Evet.
Ee, büyük karşılaşma olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Ee, günlük altın yükseltmesi dört defa yapabiliyorsunuz. Size on bir tane altın oyuncusu veriyor. İstediği de on bir bronz, on bir gümüş istiyor.
Hı.
Ve onlardan altın oyuncu. Daha sonra onları yükseltiyorsunuz. Bakın en sonunda şunu söyleyeyim. Ee, sizin şeylerinizden önce.
La Liga Tos'tan da Dubrovnik'i galiba değil mi çıkarmışsın abi? Da
Dovbyk çıkardı.
Doğru.
Dobrik'i.
Evet. Burada e, şu işte zanaat yüksek. kırk altı kez yapmışım. Buradan dört kere yaparsak T O T S garantili paket
Dört kere kaldı.
Bir paket.
veriyor.
Aa, bir şey
Şimdi,
Çok iyi.
kalmamış.
şimdi altmışa on tane seksen üstü veriyor.
Evet.
yetmişe beş tane seksen üç buçuk, seksen altı böyle gidiyor. Yani yüz elli
Tos bir tane daha gördüm.
Evet.
bir T O T S daha var. Bir tane daha T O T S var.
Evet.
Ee, aynı zamanda görev ödülü olarak da seksen üç çarpı yirmi var. Bunu yaparken on tane normal altın, bir tane altın nadir verdiğiniz zaman aynı zamanda bir şey değil, bir de beş tane yetmiş yedi üstü veriyor.
Bir şey değil. Ben yine geliyor.
Oradan da seksen üç çıkıyor, seksen dört çıkıyor.
Yine evet.
Biraz uğraştırıyor ama bu maden, burayı kazmaya devam edin
Devam ediyor evet birbirine.
Evet.
arkadaşlar.
O yüzden beş yüz elli üç binde kalıyor. Aynı zamanda bütçe.
<chuckles> Doğru.
Finance, e, finansal fair play kurallarına uyarak kulüp yönetiyor.
Evet. Kadın, kadın
Yüzde yüz.
evet, e, ama şey yani şu anda kadromuzu çok iyi geçen seneki hale getirdiğimizi söyleyemem.
<laughs>
Biraz gerilerde kaldık. Onu da söyleyeyim bazı şeylerden ötürü ama çok güzel yayınlar yaptık.
Ama abi şöyle bir durum var.
Bence
Sen her ligde çok iyi kadro kuruyorsun.
evet ya, o, o zorlayıcı oluyor yani.
Bence o yani tek bir kadroya odaklanmıyorsun.
Tek bir kadroya
Sen şimdi bugün hangi ligi açsak hepsinde iyi kadron var.
Evet. Yani bazılarında öyle, hepsinde değil. Arkadaşlarım bazılarında daha iyi şeyler var. Ben e, onları şey yapmıyorum. Bu arada mesela kadın liglerine bakalım. Onlarda biraz şeyimiz arttı. Mesela burada dokuz, seksen üçlük oyuncu var. Özellikle Liga F'te var oyuncularımız.
Evet, Liga F'te güzel oyuncularımız var.
Hmm.
Rolfe, Hansen'in yükseltilmiş hali var.
Hmm, Rolfö, Hansen.
Bir de e, Pina var. Bunlar da iyi. Bizim özel kartlarımız var. Yani Liga F'teki kadın özel kartlarımız hayli fazla.
Evet.
Güzel zaten. Hansen ve Rolfö de kullanılan karttı.
Bu arada ilk çıktığında çok tartışılıyordu başta ama çok alıştı herkes.
Evet.
Şu an hiçbir kadın oyuncu ligde de çok kullanıldı.
Evet evet. Bu da Schüler var. Pop var. E, çeşitli kartlar. Burada da özel kartlar var. Bak bunları da vermemişiz gördüğünüz gibi.
Evet,
Evet.
Elimizde tutuyoruz yani.
onlar da yine duruyor.
Bazıları diyebilir ki hemen fodder veriliyor. Ben vermiyorum.
Yok.
İşte burada baktığımız zaman Schüler var. Bir iki tane de bunlar var. İyilerden biri D bir Arkema Ligi. Buna da bakalım. Evet.
Oo.
Hmm.
Burada Renard var haftanın oyuncusu. Bumpstore var. Bunlar da iyi. Renard'ın şeyi kiralık olarak da var. Ee, diyelim yani kadınlar da oyuna güç getirdi. Onu da söyleyelim.
Evet.
Bence de. Ve dediği gibi Emre'nin öyle hani başta bir aynen şüpheci yaklaşım vardı.
Yani şu an
Hani nasıl olacak, o oyuna nasıl entegre edecek diye ama çok iyi entegre oldular bence. Yani herkes de kullanıyor. Bütün ben oynayan insanları da görüyorum.
evet, bakalım önümüzdeki sezon önümüzdeki sezon nasıl olacak? Yine Haaland mı olur kapak acaba?
Yani bilemiyorum.
Kapakta.
Herhalde devam ederler.
Ben hayır bir tanesini banko görüyorum. Hiç. Kapağı.
Ha.
Ana kapak.
Mbappe mi?
Real Madrid'le Mbappe.
Ha.
Öyle düşünün.
Ha evet. Tabii.
Olabilir. Olabilir.
Evet.
Evet.
Mbappe dönebilir kapağa.
Ben en çok merak ettim Messi ile Ronaldo'nun bırakınca ikon kartlarını sonra.
Evet ben o <laughs> evet.
<laughs>
Yani tam ikon denilecek adamlar Ronaldo ile Messi.
Evet. Herhalde şu anki fenomen Ronaldo yirmi beş, ona bir otuz harcatırlar şey olarak, acayip şeyler olur.
Evet ya.
Evet. Ama kartların dizaynını, bunu herhalde hemfikiriz,
En değerli kartlar olur.
Çok güzelleştirdiler.
güzelleştirdiler. Yani bu sezonun en güzel yanlarından biri kart dizaynları.
Kesinlikle. Nefis.
Bakın Almanya'da haftanın oyuncusu, İngiltere'de şey ayın oyuncusu, İngiltere'de ayın oyuncusu, La Liga'da ayın oyuncusu, hepsine özel verdiler. Bizim Süper Lig'den de bekliyoruz. Eğer Electronic Arts'la şeye geçip, temasa geçip bizi kale alıyorlar.
Evet.
Bizim de ayın oyuncusu seçmemiz.
Ha evet.
Evet. Bence de olması gerekiyor.
Yani ligde ayın oyuncusu seçmemiz ve buraya da ayın oyuncularının verilmesi.
Doğru.
Çok güzel bir gelişme olur.
Bence de olması gerekiyor.
Herhalde e, on ay oynandıysa beş <laughs> Fenerbahçe beş Galatasaray olurdu.
Ama önümüzdeki
Evet, bu sene öyle olacak.
Tabii.
sezondan bahsediyor
Tabii tabii.
Evet.
Yok bu sene için.
herkesin. Evet, onu öyle yapabilirsek ayın en iyi genç oyuncusu, ayın teknik onur, onore etti.
Evet.
Hatta ayın golü de seçeriz.
Çok güzel.
Futbol Federasyonu böyle bir işbirliğine giderse sağlam bir şey de bulur belki
Evet, çok güzel olur.
Bence de.
diyorum.
Bence de çok etkili olabilir.
Evet.
Bu arada hazır Süper Lig'den bahsetmişken galiba gelen son iki tosta bir Bonucci bir de Levent Mercan gördüm. Süper
Doğru, evet.
Evet.
Lig'den gelen iki tane de.
Bonucci zaten çok sevilen de bir oyuncu.
Orada.
E, kullan, kullanılıyordur da aynı zamanda.
Evet, iyi, iyi bir kart olduğunu biliyorum.
Bakalım onlara da. Nani vardı. Nani'nin özel kartı geldi.
Evet.
Fred,
Bonucci evet.
Fred, Zaha.
Zaha var, Muslera var, Balotelli var. Ha, Bonucci var, evet.
Bonucci'nin de kartı iyiymiş hakikaten ya.
İyi iyi.
doksan üç.
Yakışır.
Evet, oyun tarzı olarak da bayağı iyi şeyleri var.
Pasını da bak iyi koymuşlar.
Levent'e de bakalım.
Burada.
Levent'i ben de gördüm ismen ama Mercan
Belki.
Evet, ben de gördüm ama belki de.
olarak geçiyor. seksen sekiz olabilir.
Heh.
Ha, evet, burada seksen sekiz.
Şurada evet. Bu da evet hızlı bir kart.
Hızlı bir kart. doksan beş.
Evet Levent.
Güzel bir şey. Levent sen böyle bir... Ya fotoğraf seçimleri falan çok çok güzelleştirdiler yani bu sene.
Evet evet.
Ben birazcık abarttıklarını düşünüyorum.
Ha, bazı şeylerden foto.
Hayır Levent büyük ihtimal gelecek sene
Ha.
Ha tamam.
Fenerbahçe'de oynayacak. Öyle duyumlarımız var
Evet.
Evet öyle duruyor.
alıyor diye ama Levent'in performansına baktığın zaman böyle ne bileyim hayır yani Karagümrük küme düştü.
Ha evet. Evet.
Doğru.
Yani milli takım oyuncusu değil.
Oradan da TOTS çıkması.
Çok abartıldığı düşüncesindeyim.
Doğru. Bence bu biraz şey hani bakın lig, yani böyle oyuncu da koyuyoruz. Ligi takip ediyoruz mu?
Ligi takip ediyoruz. Ligi takip
Evet.
E, şey olabilir.
ediyoruz.
Ya olabilir. Bazen hak eden çok önemli oyuncuları koymadılar. Bazı derbilerde oyuncu koymadılar. Bazı şeyleri koymadılar. Ee, onları koymaları lazımdı. Ee, örneğin Fenerbahçe Galatasaray maçına bu haftaki şeyde Tots'ta var mıydı? Onu yani öyle oyuncular çıkması lazım bazı şekilde.
Evet.
Çağlar mesela daha çok hak etti.
Evet, Çağlar
Evet.
Çünkü
olabilir.
Olabilir.
derbinin sonucunu etkileyen bir oyuncu.
Evet.
Doğru.
Diyelim ama e, Electronic Arts'a da bu verdiği özel Süper Lig'e önemden dolayı teşekkür ederiz.
Tabii teşekkür ederiz yani.
Evet.
Ee, bakalım keyifle gidiyor. Ee, şimdi yakın bir zamanda zaten Avrupa Şampiyonası bölümü çıkacak. Orada da bizim milli takımımız da eklenecek. O da keyifli.
Euro iki bin yirmi dört.
Evet, evet o da.
Evet.
E, ya bugün ya yarın zaten kadrolar açıklanıyor.
Evet.
Evet, kadro da belli olacak.
Değil mi? Hayırlısı olsun. Farioli şeyi de verirlerse iyi olur teknik direktör.
<laughs> Evet bu.
Aa, olabilir. O da evet, o da Ajax'a gitti.
Ajax.
Farioli dedim pardon özür dilerim.
Şey, Montella.
Montella.
Ha, Montella.
Ha, Montella.
Farioli geldi aklıma.
Ha.
Ama bugün normal çok konuşuldu Ajax.
Farioli. Yani Montella'dan sonra da
<laughs>
Evet.
Farioli gelmez.
Ee, Borre'de de helal olsun. Bak nerelerden Ajax'a geldi.
Evet, bir şey.
Evet tebrik edelim. Ee, bizden bu kadar bu hafta.
Evet.
Evet, ağzınıza sağlık Altan abi.
Biz teşekkür ederiz.
Emre Zabunoğlu, ağzınıza sağlık. Önümüzdeki hafta yeniden FutON'la birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.